Arkadaşlar şimdi birlikte kek yapıyoruz. üç yumurta, bir bardak şeker, bir bardak süt, bir bardak yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri, bir paket de e, kurutulmuş üzüm ve arkadaşlar iki bardak un. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir bardak yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi de bir bardak şeker. Bunun üstüne bir bardak süt. Karıştıralım. Şimdi arkadaşlar bir paket vanilya şekerimizi katıyoruz içine. Kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz içine. Ve bunu arkadaşlar güzelce ne karıştırıyoruz ki top top olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi bir paket kuru üzümümüzü de içine ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üç bardak unumuzu ilave edeceğiz. Evet, üç bardak unumuzu ilave ettik. Evet arkadaşlar, hamurumuz ne katı ne de sıvı olacak. Bunun ortasına bakın, benimki gibi bulun. Tam kıvamı bu arkadaşlar. Ve biraz un serptim şu şekilde. Şimdi hamurumuzu içine ilave edeceğiz. Arkadaşlar kek hamurunuzu düzgün çıkmasını istiyorsanız şu şekilde iki üç kere vurun. Hadi şimdi fırına.
Şimdi bazıları bakın şöyle böyle kerpiçten yapmışlar.
Bu da aynı şekilde bakın bir kişinin mezarı. Bir de mezar, o kişinin heykeli var. Yine aynı şekilde resimler var.